Kala kaldım kışın ortasında yine. Yine aldandım sonunu bile bile.
Oo, çok güzel çıkıyormuşum buradan lan. Işık vurunca Fahri Evcen'in güzelliğini anladım.
Heyo Beyaz, biz de geldik biraz. Şu an kayda gireceğiz az sonra ama sen beni dinliyorsun buralardan. Ben de mikrofona konuşuyorum ama kafayı yiyoruz birazdan.
Beyaz abi bizim internetimiz yok, annelerimiz bizi göremiyor da bizi bir yayınla bizi görsünler.
<laughs> otuz dört yaşındayım. Bir seni sevdim. Çok saçma. Çok,
Çok saçma olan buradasın, dokunamıyorum. Çok saçma.
Başından dökülür raks eden saçın. Derbeder gönlüme melhemdir tacın. Didarında yoktur hüzünle acın. Ben sana köleyken, ben sana köleyken şaşma Firuze.
Buradan ev sahibi ablaya sesleniyorum. Abla biz eve üç kişi diye girdik, beş kişi kalıyoruz. Kapıyı kırdık, duvara dart attık, çeşmeyi de kırdık. Bizi affet abla.
Olmaz ki böyle yapılmaz ki, çıldırmışsın sanki. Vallahi sen delisin delisin.
Kardeşler kardeşlerin diğer yarısıdır. Babalar e, çocuklarının kahramanıdır. Anneler ise çocukların meleğidir. Annem Irina ve to- e, kardeşim Tolga'nın doğum günü kutluyorum.
Beyaz, çok iyi konuklar getirmişsin. Çok da çok neşeli geldim. Ve buranın en kralı olacağıma eminim.
Beyaz, sonunda kavuştuk sana.
Yalnız bir şey söyleyeceğim, bakın kamera içeride.
Neyleyim sen yoksan eğer dünyanın servetini, neyleyim sen yoksan eğer ahiretin cennetini, neyleyim sen yoksan eğer sahilleri, kırları, neyleyim sen yoksan eğer yazı kışı baharı.
Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananlar. Sen de beni yakıp gittin geçen yıl bu zamanlar. Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananlar. Sen de beni yakıp gittin geçen yıl bu zamanlar. Elimde yok adresin, şimdi bilmem neredesin. Aşkımın ödülü müydü habersizce gidişin? Sana öyle hasretim bu Temmuz akşamında, neyleyim sen yoksan eğer, neyleyim İstanbul'da. Birlikte okur muyuz? Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananlar. Sen de beni yakıp gittin geçen yıl bu zamanlar. Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananlar, sen de beni yakıp gittin. Geçen yıl bu zamanlar, sen de beni yakıp gittin. Geçen yıl bu zamanlar. Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Nasıl güzel bir ses ya. Vallahi ağzına sağlık ya.
Çok teşekkür ederim.
Cengiz abi nedir bu ses ya?
Çok teşekkür ederim.
Ha?
Gel canım.
Canım.
Vallahi ya.
Gel canım.
İntizarımız bizim.
Bundan sonra daha da böyle hamleli, daha büyük hareketler var mı? Olsun yani.
Yeni albüm var.
Ha?
Yeni albüm var.
Yeni albüm var.
Ee, muhtemelen Nisan sonu gibi.
Bu parçayı sen mi seçtin?
Beyaz bir daha e, bu parça değil.
Şarkı.
Evet.
Ha diyeyim. Bu parçayı diyeyim.
Ne yapsın?
Parça ne parçası bu? Ya, aha parça.
Paramparça.
Ha şarkıyı mı diyeyim?
Bunu hepiniz yapın. Parça değil, şarkı.
Eser diyebilirsin.
Eser.
Parça değil, eser.
Bu eseri kendim seçtim.
Evet.
Tamam biz o kısmı keseriz ya.
Kesin orayı. Zaten keseceğin için yaptım zaten.
Sıkıntı yok ya. Peki e, e, kim hangi, eserleri kim seçti? Hanginiz mi seçti?
Yani ben kendim seçtim çünkü e, Ferdi abiyle ilk müzik hayatıma başlamıştım. Yine beni e, İzmir'den getiren <clears throat> Ahmet Selçuk İlkan oldu. Yani <clears throat> ilk başlangıcım öyle oldu ve o şarkının hep lisedeyken falan okumak istediğim bir şarkıydı.
Yalnız ne büyük şans değil mi? Koray, yani sen de yani biliyorsunuz hani, abi e, şiiri yazarsın da besteyi, yani güfteyi yazarsın da eserin güftesini.
Çok büyük bir şans ya, gerçekten.
Yanlış gitmiyorum değil mi abi?
Çok güzel, Çok güzel. çok güzel.
Doğru, doğru, doğru evet.
Oh bu kısmı Şimdi daha devamı var.
<laughs>
Daha devamına geleceğim. Allah muhafaza yazdığın şiiri karşındaki iyi anlayamaz. Bir besteler gel, gelir oraya. Oturmaz. Seninkiler bir de abi böyle hepsi yani çok iyi arkadaşlarım mıydı? Dostlar derdini mi anladılar? Yani siparişle olacak gibi değil bu yani.
Evet.
Çok özel insanlar okumuş zamanında.
Evet.
Yani bizim yıllarca dinlediğimiz sanatçılar. Yazan kişi çok mühim de. E, bestenin dışında okuyan daha önemli abi.
Okuyanlar da. Abi şey dikkat ettim.
Ya aslında zor bir şey de yapıyoruz çünkü bu şarkılar sahibinde oturmuş şarkılar. Yani kulak aşinalığı var.
Çok
Mesela herkes Ferdi Tayfur'dan dinlemeye alışmıştır.
Evet.
Büyük bir risk aslında bizimki de ama.
Valla doğru ama mesela bazı parçalar var.
Tüm kalbimle.
A- aşkın ha, e, sö- söyleyin aşk kitabı.
Aşk kitabı mesela. Evet.
Abi
aşk kitabı.
Bakın ama bakın parça niye dedim biliyor musunuz Cengiz abi?
Cengiz abi sinirleniyor.
Açıklayayım mı? Bazı parçalar var dedim. Mesela Aşk kitabı parça değil.
Aşk kitabı.
Mesela o eser.
Evet.
Ama mesela bazı parçalar var. Onlar başka bir şey yani.
Ama Belki belki Beyaz bilerek veya bilmeyerek aşk kitabının bir eser olduğunu söyledi ama gerçekten doğru.
Parça dersen vallahi kızarım şimdi.
Hayır.
Daha yeni topladım durumu.
Ama ilk kez ilk kez burada açıklayacağım. <clears throat> Şaşırma sakın.
Estağfurullah.
Neden eser olduğunu vurgulamış olacaksın. Avşa'da yıl seksenli yıllar ve yılda bir kez buluştuğum Almanya'da olan bir gönül arkadaşım, sevgilim var. Ve sahilde uzanırken dedim ki artık bu ilişki, bu aşk böyle sürmeyecek. Ayrılalım. Çünkü yılda bir kez buluşuyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.